Merhaba arkadaşlar, ben Engin Gölüm üzerine Herobrine, Minecraft Herobrine gerçek. Diğeri, diğer bir tane neler oluyor anlamadım. O saat yedi öylesine ben oluyor. Şimdi gerçek mod buldum. Ama ilk önce Herobrine'i öldürmek için neler neler alacağız. Edit inventory. Tamam. Hemen şimdi Dia Diamond Block iki yüz elli beş tane. Arkadaşlar. Şimdi buraya bir de hemen şuradan da kek alalım. Kek. Ee, arkadaşlar hemen şuradan bir kek alacağız.
Tamam tamam çıkmıyor. Ben basacağım tabii göreceğim ne
Arkadaşlar pardon. Hemen şuradan. Kekten iki yüz elli beş tane. Oh. Ondan tamam abi, bu bize yeter. Bu bir de galiba Gravity'ydi. Ay. Neydi? Nasıl Gravity alacaktık ya? Tamam. Nasıl Gravity şey yapacaktık? Abi. Ha. Edit World Info. Anam zaten Gravity Survival. Yani arkadaşlar yaptık bunda. Block Launcher'ımıza girelim. Hmm. Hadi bakalım. Abi bir can nedir? Mis Squid ve bir can ne abi ya? Şimdi hemen Herobrine'ımızı ama ilk önce tabii ki de Crafting Table City Crafting. Hemen şuradan Diamond kılıç iki tane yapalım. Çat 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 çat. Herobrine'le savaşacağız arkadaşlar.
Çok güçlü. Siz de biliyorsunuz. Herobrine ya. Herobrine'la savaşacağız. Hemen. Zaten Herobrine sıfır üç sıfır mod P yazıyor. Herobrine. Herobrine. Tamam arkadaşlar. Geldi. Hemen şu Herobrine'in spawn'ı. Herobrine. Gel lan buraya. Herobrine sen kimsin? Sen bab oh, baban. Oh, baban. Baban Herobrine. Herobrine baban. Baban baban. Baban baban. Neredesin lan? Neredesin? Biz bunu biraz zor öldürebileceğiz. Ya! Gel lan. La. Adam mısın lan? Adam mısın oğlum? Adam mısın Herobrine? Adam mısın lan sen? Herobrine adam mısın? Gel gel karşıma gel. La. La anca böyle mi? Anca böyle mi? Gel. Ne oldu lan? Korktun mu? Gel lan. Oha karşıda atıyor. Oha oha. Arkadaşlar Herobrine'le savaşmak o kadar zor mu la? Oh. Sen nereye kaçıyorsun la? Herobrine pisliği. Bak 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 bak. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Vay vay mal. Aa, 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 aa. Kaç bir tane ok yedim. Keep inventory var zaten. Abi Herobrine, Herobrine kastırdın oyunumu. Herobrine gel la buraya, gel la gel la. Kaç tane ok yedim anasını satayım ya. Öldüm. Keep inventory vardı. Vurma. Vurma sikerim seni. Vurma. Vurursan ananı bile sikerim Herobrine. Vurursan ananı bile sikerim Herobrine. Yallah. Allah sen kime çattın? Sen kime çattın? Neler yaratıyor? Herobrine'i mi koruyorsun la iskelet? İskelet Herobrine'dan tarafta mısın? İskelet. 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 Herobrine'i mı tutuyorsun la? İskelet. İskelet. Herobrine'i mı tutuyorsun? Gel la sen de. Gel la gel. Gel gel ne kaçıyorsun gel gel. Gel amına kodum. Örümcek sanki örümcek gibi ses çıkıyor maldan. Ya ya Herobrine. Bir de Entity üç yüz üç görmüşüm.
Gel la gel la gel la buraya. Gel lan buraya. Oyun durduruldu. Arkadaşlar gördünüz işte Herobrine böyle biri. Modun linkini vermeyi bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.